Öğretmenlerim merhabalar. Bugün Türkçenin dönemleriyle karşınızdayım. Türkçenin dönemlerinin soru sorulabilecek bir yer olduğunu düşünüyorum ve en önemlilerini verdim sizlere. 3 tane dönemden bahsedeceğim. Diğerlerini biliyoruz zaten. Karıştırmaya hiç gerek yok ama buralar karıştırılabilir diye, sorulabilir diye ben burada bugün değinmek istiyorum. Müsaadenizle bir başlayalım. Ana Altayca dediği zaman Türk dilinin en erken dönemi olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Burası çok önemli ve Türkçenin Japonca'dan bağımsızlık kazanmadığı dönemdir desek yeterlidir. Ama karanlık dönemde belki ifadesi geçerse bize ipucu olur. Burası böyle bilmeli. En eski Türkçe devri. Diğer adı Proto Türkçe devri. Burada Türkçenin bağımsızlaşmaya başladığı dönemdir diyoruz arkadaşlar. Başladığı dönem. Türkçe, Sümerce arasında sözcük alışverişin bu dönemde olduğu düşünülür. Bakın burası çok çok önemli. Burası kritik nokta arkadaşlar. Bu parçayı yapabilmek için burası kritik nokta. Geldim ilk Türkçe devri. Pre-Turkish diyor diğer adıyla. Altay dil kuramı reddeden araştırmayla Türkçenin ilk evresidir. Bak burası var ya müthiş bir nokta var ya, inanılmaz bir nokta. Türkçe, Moğolca ve Mançu Tungutça'dan ayrılmıştır. Yani bağımsızlaşmıştır. Burası çok önemli. Çuvaşça dahil olmak üzere bütün Türk dillerinin ata dönemi kabul edilir arkadaşlar. Buraya 3 tane cümle yazdım. Hepsini çok önemli gördüm ve buraya fosforlu kalemle yaptığım yerler sizlere arkadaşlar soruyu kesin çözdürür burada maddeleri diyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere faydalı olmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.